Herkese merhabalar gençler. Minecraft Story Mode. Evet, heyecanla beklenen oyun sonunda çıktı. Evet gençler, az önce ben birkaç giriş yaptım. 2-3 kez. Şu esmer elemanı seçtim ama ana karakterle ilerleyeceğim. Zaten oyunda öyle değişiklik, farklılık bir şey olmuyor. Sadece karakter olarak, görünüm olarak değişiyorsunuz. Ama RPG oyunu olduğunu biliyorsunuz ki daha önce bunu size anlatmıştım arkadaşlar. İlk sezona başlayacağız şimdi. RPG oyunu ne demek? Rol yapma oyunu. Yani siz belli başlı bir şey diyelim ki yazılar çıkıyor, sorular soruluyor.
Nothing built can last forever, and every legend, no matter how great, fades with time.
Siz de onları cevap vererek oyunu yönlendiriyorsunuz. Ama genel olarak, genel itibariyle oyunun sistemini bozamıyorsunuz. Hep aynı şekilde ilerliyor zaten.
With each passing year, more and more details are lost until all that remains are myths, half-truths.
Sadece biraz daha farklı konu, farklı biraz daha nasıl desem sorulara cevap vermiş oluyorsunuz, yanıt vermiş oluyorsunuz. Farklı şekilde size animasyon olarak gösteriliyor.
To put it simply, lies.
Evet, bu bir Minecraft'la alakası yok diyebiliriz aslında.
And yet, in all the known universe, between here and the far lands, the legend of the Order of the Stone endures, unabridged as self-evident fact.
Açıkça söylemek gerekirse sadece Minecraft animasyonlarını siz yönetiyormuşsunuz gibi oluyorsunuz. Yani o derece. Uzun yıllar önce şöyle eleman anlatıyor, bir yandan da çevireyim.
Indeed, it is only a troubled land that has need of a hero, and ours was fortunate to have, so long ago, four heroes such as these.
Bir ejderha var ki ejderhanın hangi ejderha olduğunu biliyorsunuz. Minecraft Pocket Edition 0.13.0'ı da bekliyoruz arkadaşlar. Dün ben onları söylemeyi unutmuşum. Unutmadım aslında da yeniliklerden bahsederken size canlı yayında gelebilecek olanları söylemiştim.
Gabriel the warrior, before whose sword all combatants would tremble.
Her neyse, şu an konumuz Story Mode. Uzun zaman önce 4 tane karakter varmış arkadaşlar.
Ellegaard the redstone engineer, whose machines would spark an era of invention.
Gabriel, yani Gabriel ne okunuyor artık nasılsa. Elegard, bu da Redstone icatçısı gibi bir şey.
Magnus the Rogue, who would channel his destructive creativity for the benefit of all.
Magnus, bu da TNT manyağı anlayacağınız.
And Soren the architect, builder of worlds, and leader of the Order of the Stone.
Ve Soren diyor. Soren diyelim biz. Ben öyle okumayı tercih ediyorum. Bu da baş ana karakter gibi bir şeymiş.
These four friends together would give so much to gain their rightful place as four heroes.
Yani bunların yöneticisi, lideri gibi bir adam. Bu da savaşçı karakteri. Zaten hepsini tanımış olduk.
Their greatest quest would take them on a dangerous journey to fight a mysterious creature known as the Ender Dragon.
Bunlar zorlu bir yolculuğa çıkmışlar arkadaşlar. Nereye gittiklerini görebiliyorsunuz. Buradaki ejderhayı, yani onunla savaşıp öldürmeyi başardılar herhalde şu an.
In the end, the Order of the Stone emerged victorious, and the dragon was defeated.
Evet, onu yenmeyi başardılar diyor. Öldürmeyi demiyor.
Their story complete, they slipped away into the pages of legend.
Böylelikle asıl olayı bize anlatıyor. Yarın arkadaşlar 15 Ekim'de size zaten linki vereceğim. Oradan Android için özellikle indirebilirsiniz.
But when one story ends, another one begins.
Evet, şimdi istiyorsanız oyuna dönelim arkadaşlar. Oyun, yani fazla ben konuşmak istemiyorum çünkü oyun sadece konuşmaktan ibaret arkadaşlar.
Would you rather fight 100 chicken-sized zombies or 10 zombie-sized chickens?
Başka bir şey yok. Birkaç arkadaş yazmıştı onu daha önceden. Yani açıkça söyleyeceğim ama ben böyle söyledikten sonra birkaç arkadaş.
Just to be clear, you wouldn't have any weapons or armor, so you'd have to fight them with your hands.
Şimdi burada seçim yapalım öncelikle. Zombi. Chicken.
That's easy. I'll take the little tiny
Evet, burada soruya göre yanıt vermemiz gerekiyor. Az önce ben sallayarak geçtim bunları ama yine de okuyacağım.
100 of them, crawling all Over you with their tiny
Para tuzağı demişti bir arkadaş. Yani açıkçası bana da öyle geldi biraz.
All I need is like a shovel.
Çünkü gerçekten hiçbir şey yapılmıyor ki zaten para tuzağı diyemeyeceğim aslında ben tam olarak.
I'm telling you, way too easy.
Çünkü daha önce bu firmanın çıkarmış olduğu oyunların
So I've got a daylight sensor on the roof.
Mm-hmm.
And if I did this right, these lamps should turn on once it gets dark.
böyle konulu olduğunu biliyorsunuz. Böyle ilerliyor yani anlayacağınız.
Mm-hmm.
Yani oyun içinde çok az size yönlendirme veriliyor ve onlarla
I didn't want to just leave Reuben here with nothing while we're at the building competition.
He's coming with us.
çok az şekilde ilerlemeye çalışıyorsunuz.
Really?
Onun haricinde pek fazla değişiklik yok.
What kind of question is that? Of course he is.
Okay, I'm not saying he shouldn't come.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben çekmeyeceğim dedim çünkü çoğu kanal ki bizden önce çeken Türk kanalları da vardır mutlaka.
I'm not. But don't you think it's a little weird to take him with you everywhere you go? He kind of makes us look like, I don't know, amateurs.
Yani şunu da bir yandan en iyi arkadaşım
He's my wingman. People always want to talk to the guy with the pig.
bunu seçtim ama insan, yani domuz mudur insan mıdır anlayamadım.
You mean talk about the guy? Like, look at the weird guy with the weird pig.
En iyi arkadaşı gibi bir şey işte.
How weird. I didn't mean anything by it.
Ama domuz eti yerken hiç öyle demiyorsun.
I'm glad he's coming.
<laughs> Her neyse.
I just don't want to give people one more reason to call us losers.
Bakalım mobilde nasıl olacak. Gerçi pek fazla kontrol yok arkadaşlar.
I'm getting tired of it.
Sadece Q bir de space tuşunu kullandım herhalde.
I'm tired of being a laughingstock.
Onun haricinde başka bir şey kullanmadım.
Who cares what other people
I
Şu an
think?
know.
mouse'umda
I'm just... It wears you down.
da bir sıkıntı var. Niye gitmiyorsa anlayamadım.
You say you're not a loser, Olivia, so win.
Okay.
Yani oyun böyle gençler.
Fine.
Genel olarak macera oyunu, zaten isminden de anladığımız kadarıyla hikaye odaklı bir
You hear that?
No.
serüven yani anlayacağınız.
Boom!
Yani Overworld adlı fantastik dünya ki az önce bahsedilmişti.
Ow, man. You guys totally freaked out.
Yani o ejderha öldürdükten sonra, yani ejderhayı
How was I?
Axel, what's the matter?
yok ettikten sonra bir şeylerin ters gittiğini düşünüyorlar ve bunun araştırmasını yapıyorlar ki zaten eleman geldi.
Great. Now I'm gonna smell like a pig at EnderCon.
Ben az önce bu
I thought we were buddies.
That's what you get, Axel.
muhabbeti dinlediğim için oradan biliyorum yani.
I brought you good times and now I'm being punished for it?
You scared us half to death.
Aynı şeyleri bir daha ben okumayayım.
Nothing is fun if you're not scared half to death.
Zaten ne olacağını biliyorum. Ama bunun haricinde
Did you bring the fireworks?
Of course I did.
o kadar da yani ilgi çeken bir şey
I even brought something for the little guy. Nice.
You brought Reuben a disguise?
gelmedi bana. Oyunu birazdan göreceksiniz zaten. Çok az şekilde göstereceğim.
We're going to a convention.
Yani bizim işimiz mobil, biraz daha mobil kanal olduğu için aslında PC oyunlarını pek fazla oynamak istemiyorum.
Somebody's got to wear a costume.
If happy, I'm happy, tamam. Bu var. Bunu basalım ya.
Awesome.
Geçen sefer bastıklarıma basmadım.
It only took me like a million hours to build it.
Ki zaten neye bastığımı
All right, all right.
You definitely brought the fireworks, right?
gördüğünüz için şu an
Yes, I'm ready. Waiting on you guys.
See, now he's your wingman.
çeviri de yapmak istemiyorum diyeceğim ama zaten konuyu anlatırken bir
Stop.
Hurry up and grab your stuff.
yandan orayı kaçırmış olduk.
We'll meet you downstairs, okay?
Okay.
Yani oyundaki karakterler arkadaşlar ne söylediğiniz, nasıl söylediğiniz ya da ne bileyim tansiyonun yoğunluğuna göre neler yapmayı siz kendiniz seçiyorsunuz.
Gabriel the Horror.
Bu kadar basit bir oyun.
You think we'll ever get that famous?
Ama onun haricinde başka bir şey yapamıyorsunuz.
It's not impossible. Maybe I'll get famous for my sweet poster collection.
Sadece şimdi burada olay değişecek. Konuşma bittikten sonra evet. Elimizde sadece tahta kılıç var.
Shears definitely take these.
Chest'leri açacağız. Şu an bir makas bulduk fark ettiyseniz.
Never know when I might need to shear some sheep.
Şimdi buraya da bakalım.
One of these days, we're gonna win the Endercon building competition.
Şimdi az önce ben oynadığım için rahatlıkla buraları biliyorum tabii ki de ama zaten en fazla arkadaşlar bir saat içinde oyunu bitirirsiniz.
And when we do, people will look at us and say, hey, there goes Jesse and Reuben, winners of the Endercon building competition.
Bir saat içinde ne kadar oynarsınız? Herhalde 10-15 dakika falan oynarsınız yani o derece.
Maybe we should change the name. I got this stand as a gift, but don't have any armor to put on it.
Ben de gördüğüm kadarıyla anlatıyorum size.
Maybe someday.
Çünkü sürekli bir muhabbet var.
Give me a dragon roar, Reuben.
Yani şimdi çoğu kişi kızabilir bize ama yani çoğu kişi de bunun farkındadır büyük ihtimalle.
That'll do, Reuben.
Bu oyunu gördükten sonra o kadar da umduğunuz gibi bir oyun çıkmadığını görebiliyorsunuz.
That'll do.
Zaten böyle olacağı belliydi aslında. Yani biliydim böyle <laughs> olacağını. Chest'ten buradan da çakmak çıkıyor.
Steel, not too shabby.
Şimdi başka bir şey daha yapıyor muyduk burada? Şurayı tuzak kapısını açalım. Oraya açmamam gerektiğini ya işaret eder gibi oldu. Beni de götür gibisinden daha doğrusu.
That's everything.
Let's roll.
Yeah, dude.
Yani gidiyorsan beni de götür
Roll.
Let's go.
kardeşim. Beni niye burada bırakıyorsun?
I heard a pretty juicy rumor about the building competition, but you guys have to promise not to say anything.
O anlamda şimdi gidiyorlar arkadaşlar. Yani bu olayı incelemeye, anlamaya çalışacaklar.
Okay.
Also, it's in two parts, each part more exciting than the last.
Böyle devam edecek oyun genel itibariyle. Ama çok sıkıcı gelebilecek bir
Spit it out, Axel.
Part 1, the special guest of this year's Endercon is none other than Gabriel the Warrior him freak himself.
oyun aslında. Eğer izleyenler açısından. Kendiniz oynuyorsanız öyle bir olay olacağını zannetmiyorum. Gerçi açıkça söyleyeyim, ben az
Whoa, what's part two?
Part 2, according to my sources, the winner of the building competition's going to get to meet.
önce bunu oynarken bile sıkıldım yani o dereceydi. Ama bu kadar oyunu bok etmek istemiyorum. Sonuçta bu oyunun konusu böyle.
Doesn't mean anything if we lose. But if we win, oh man, this would make up for all the losing.
Dinlenmem gerektiğini falan filan. Şunu seçelim.
Meeting Gabriel would be a dream and an honor.
Yani oyunun konusu böyle.
Totally.
Daha önceden bilinen bir şey.
He's awesome.
O yüzden arkadaşlar çoğu kişi çok farklı bir şey bekliyordu.
It'd be amazing to meet him.
Reuben better be careful in that costume.
O yüzden sürpriz olmasın sizin için.
The last time Gabriel saw a dragon, it didn't end well.
Benim sevdiğim tarz oyunlar değil. Sürekli zaten bu firmanın oyunlarını oynar mısınız gibi ara sıra soruyorsunuz.
So, does this source of yours make posters for a living?
Ama bu tarz oyunları gerçekten bu yüzden oynamıyorum. Sadece muhabbetten dönüyor.
Huh?
Ve biraz sallama muhabbet.
Yeah, my source doesn't exist.
Az önce biraz ilerledim. Yapı kapışmaları vardı yani.
You guys are my only friends.
Guys, let's stay focused.
Öyle bir olaya giriyorduk.
We have a competition.
Oraya kadar girmeyeceğim.
We never win.
Sadece burada keseceğim. Ön bilgi vermek için sizle beraber oldum.
And this year we've got Reuben with us.
Yarın zaten 15 Ekim'de çıkıyor.
We basically have no chance.
16 Ekim'de sizle paylaşabilirim herhalde arkadaşlar.
Anything can happen, Olivia.
Then why have we lost 9 of these in a row?
You can't look at this as a whole.
Ya eleman hep böyle gidiyor arkadaş ya.
The odds are refreshed each time.
Başka hiçbir şey yok. İnsan birkaç tane böyle şey verir. Hani ilk girişte böyle ne bileyim.
Maybe no one else will show up.
Böyle girmemiz gerekirken ne bileyim biz orada aynı
Now you're being realistic.
Wait a minute, wait a minute.
zamanda yani ejderhayla savaşabilirdik.
We're thinking about this all wrong. The point of the building competition isn't just to build something.
Öyle bir şey yapabilirlerdi. Yani illa bu karakteri seçmemiz gerekmiyordu.
We have to do something to get noticed by the judges.
Orada sadece konu ilerlesin diye biz
Okay then. So how do we do this?
We don't just build something functional.
oynatabilirdik, yürütebilirdik ama inanın bana sadece tek tuşta oyun oynuyorsunuz.
We build something fun. After we finish the fireworks machine like we planned, then we build something cool on top of it.
Yani bu çok saçma. Ara sıra WASD kullanıyorum ama başka onun haricinde başka oynanmıyor.
You might be onto something.
Mouse'la oynuyorsunuz.
If we want to get a reaction out of the judges, you build something scary.
Ya buydu yani. Çıkacak olan buydu.
So I say we build a creeper.
Biz aslında çok fazla beklenti içindeydik.
Wouldn't an Enderman be better?
Bu kadar oldu.
I'm more scared of Endermen than creepers.
Zaten burada muhabbet bitiyor arkadaşlar.
They both have their moments.
Both pretty scary.
Şimdi Let's Build var.
Then again, you scared the crap out of us with a creeper today.
Yani oraya giderseniz ona basıyorsunuz direkt. Creeper az önce ona bastım ben.
Let's build an Enderman.
Yapı kapışmalarında
Olivia's thing?
Are you whining?
Creeper oluşturuyorlar.
No, I was saying awesome.
Onun haricinde diğerlerine basmak istedim.
Yeah. I think this is the first time we've decided on something before getting to the competition.
Bakalım ne olacak ama ben burada bitireceğim.
Think we've got everything we need?
Ama hiç öyle bir oyun beklemeyin.
Wouldn't hurt to grab a little more.
Yani bu ne ya diyecek
Let's get to grabbing then.
We're so prepared.
olanlar çok kişi var şu an.
We can't lose. Cannot.
Yani affedersiniz bok gibi diyecek olanlar <laughs> da var yani.
Bring it in. Dare to prepare on 3.
Ama buydu yani arkadaşlar.
No, no, no.
Oyun buydu. Çok fazla beklentiye kapıldığınız için belki de şu an <laughs> hayal kırıklığına uğradınız.
Preparing is daring. No. Forget it. Team on 3.
Ama genel itibariyle arkadaşlar kendi
1, 2, 3. Team!
Team!
Prepare.
açısından, kendi konseptine bakarsak gayet güzel oyun. Evet, burada zaten evet, şimdi bunları basacağız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Q tuşuyla sadece buradan şu an odun kesmeye ve şu an spor yapmaya başlıyor. Kesmek nasıl oluyorsa artık kolla. <laughs> Klasik Minecraft. Bunlara basarak burada temizliyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece klavyeye basıyorum arkadaşlar şu an. Yüzüyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten burada bitecek. Son kez. Evet, bir tane daha tuş oldu. Bak Q, E, Q, E, Q, E. Sağ, sol, sağ, <laughs> sol. Evet, sadece bu kadar ilerliyor. İlerleyen bölümlerde tabi biraz daha değişecek o. İlk sezonun ilk bölümü ama devamı gelmeyecek arkadaşlar. Başka kanallarda izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burası biraz daha farklı bir kanal olduğu için burada vermeyeceğim arkadaşlar. Basmaya devam ediyorum. Zaten bassam da basmasam da devam ediyor. Sadece yeşil olmasını bekliyoruz. Koyunların yünlerini de kestikten sonra ben burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yarın 15 Ekim'de Android üzerinde bunu sizle beraber oyunu paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Google Plus'ta da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaş olmak için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Mission 1, start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Heavy machine gun.